Hadi gelin ya. Hı. Hı. İyi, iyi ki gelsin Ali de. Çok ne güzel oynuyor oynuyor. Hı hı. Pardon, bakar mısınız? Kim? Yanındaki. Bu mu? Evet. Evet. Siz öğretmen misiniz? Evet, ne olmuş? Öğretmen yani tamam. İşte kimi bekliyorsunuz? Yani burada kim geliyor? Ee, okulda bir tane iki öğrenci var. Biri yapma. Yapma. İkiniz, ikiniz eğer devam ederseniz sizi müdüre götürürüm. on, dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Ee, kimi bekliyorsun? Yani şimdi müdürü, müdüresini götüreceğim ikinizi. Bitti. İki çocuk var. Biri erkek, biri, biri kız. Kardeşler. Onu bekliyoruz. Yani Almanya'ya gitmişler. İyi, tamam. Niye yapıyorsunuz? Çok hoşumuza gidiyor. Hoşunuza gidiyorsa yapmayın. Of. Ben buradaki şeyleri. Bakın bana, bakın. Ha. Kalabalık da olsun. Doldu. Tamam. Bak, Spiderman olacağım. Hiç de oğlum olmayacağım bile. Oğlum mu? Oha. Sadece <laughs> Oo. Biz yapalım. Heh. Aa, sen de geldin. Yapıştırıcı orada. Evet. Burada yapıştırıcı değil. Yapamıyorum. Şimdi ben çok bakın nasıl yüksekte zıplayacağım. Gidin gidin. Ben de bir tane size şov yapacağım. Tamam.
Bakın. Gördünüz mü? Şöyle zıpladım. Şimdi bana bakın, bana bakın. Camı mı kıracaksın? Hayır. Bak şimdi. Yok oldu. Uyancılıkla yok. Ama onlar göremiyor. Nerede? Aa! Bakın benim özel gücüm var. Gerçekten benim de özel gücüm var. Zıplamak. Benim de. Biz özel güçleriz. Benim de özel gücüm var. Ne yani? Bakın. Yukarı gidiyor. Ben de. Hehe. Benim de özel gücüm var. Ne yapacağım? Hayır, elini öyle mi yapacağım? Senin de özel gücün var. Benim de özel gücüm var. Ne? Göster bakalım. Gözünü aç, gözünü aç, gözünü çıkartıyor. Çok uzun. Oğlunu da çıkarıyor. Senin de özel gücün var. Çocuklar, duyuyorum ki özel gücünüz var. Evet. Tamam. Benim de özel gücüm var. Göster, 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 göster. Göstereceğim. Saçlarını yok oldu. Arabada. İçinde arabası. <laughs> Öğretmenin de özel gücü var. Uuu, geldiler. Gelin bakalım. Onu çok merak ediyorum. Acaba orada birisi var mı? Var tabii ki de, bakın. Bakıyorum ki saçlarınızı kesmişsiniz. Çok güzel olmuşsun. Hı hı. Eh, Ben sizi çok özledim. Ben de sizi. Hmm. Arkadaşlar siz çok güzelsiniz. Hmm, hmm. Sen de güzelsin. Hmm, hmm. Duyuyorum ki özel gücünüz var. Nasıl? Biliyorum. Bizim de özel gücümüz var. Çocuklar? Hı hı. Anneminki yok. Evet yok benimki. Benimki var. Ay şaka yaptım şaka. Ben ben zıpladım. Çok zor yaptım. Düştüm, ayağım kaydı o yüzden. Benim de özel gücüm yok. Av öğretmen. Hadi gelin bakın. Sonra kaç. Bana ne oluyor? Sabiya wow. İnsanları hareket ediyor. Sa. Oh, hey, hey, hey. I love you. Dilleri konuşturuyor. Konnichiwa. Hello, my name is Aurora. Hehe, çok komik. Habibi. Bak, Dubai'yi de konuşturuyor. Kendisi hareket ediyor, o da. Bakın. Çok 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 herkesten bile güzel. Benimkine bakın. Sadece saçlarını mı çektin? Hayır. Dışarıya bakın. Vum. Onda. Benim kardeşim de hayvanlara hareket ediyor. Bakın. Hmm. Kaka kaka. Kaka. Kocama gelsin. Kaka. Hey. Gaga gaga gaga. Niye onun gibi ses çıkartıyorsun? Biz çünkü hayvanız. Her neyse. Eğer bir dakika bir dakika. Eğer bu videoyu on bin like ay ah ah kafam ah!
Annemem. Merak etme, ben de kafamı alacağım. Ha. Ha, ikisi de şaşalar. Öğretmenim dedi ki eğer bu on, eğer bu videoya on bin like gelirse beni müdüre götürmeyecek. Yani götürmeyecek. Biz ona kışkırt annemize kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Hadi sizi çok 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 seviyorum. Bye bye.